Satranç taşlarını tanıyalım. Satranç iki rakiple oynanan bir oyundur. Birinci rakip siyah taşlarla oynarken ikinci rakip beyaz taşlarla oynar. Siyahların 16 taşı, beyazların 16 taşı vardır. Satranç tahtası her bir satır ve sütunu 8 bölmeden oluşan bir tahtadır. Şimdi taşları tanıyalım. İlk taşımız piyon. Piyon beyaz takım için beyaz piyon, siyah takım için siyah piyondur. Siyah piyonların ve beyaz piyonların satranç tahtası üzerindeki görüntüsü böyledir. Haydi şimdi siz de satranç takımınızdaki piyonları bulun ve havaya kaldırın. Şimdi de piyon resmini boyayalım. Haydi şimdi piyonları satranç tahtamıza yerleştirelim. Sıradaki taşımız kale. Beyaz takım için beyaz kale, siyah takım için siyah kaleyi görüyorsunuz. Şimdi kalelerin satranç tahtası üzerindeki yerlerini görüyoruz. Haydi şimdi siz de satranç takımınızdaki kaleleri bulun ve havaya kaldırın. Şimdi de kale resmini boyayalım. Haydi şimdi kaleleri satranç tahtamıza yerleştirelim. Kaleler satranç tahtasının dört köşesine yerleşir. Sıradaki taşımız at. Atlar beyaz takım için beyaz at ve siyah takım için siyah at şeklindedir. Şimdi de atların satranç tahtası üzerindeki dizilimini görüyoruz. Haydi şimdi siz de satranç takımınızdaki atları bulun ve havaya kaldırın. Şimdi de at resmini boyayalım. Haydi şimdi de atları satranç tahtamıza yerleştirelim. Atlar her iki takım için de kalenin yanında durur. Sıradaki taşımız fil. Filler beyaz takım için beyaz fil, siyah takım için siyah fil şeklindedir. Şimdi de satranç tahtası üzerinde fillerin yerini görüyoruz. Beyaz takım için 2 tane fil, siyah takım için 2 tane fil atın hemen yanında durur. Haydi şimdi siz de satranç takımınızdaki filleri bulun ve havaya kaldırın. Şimdi de fil resmini boyayalım.
Haydi şimdi de filleri satranç tahtamıza yerleştirelim. Filleri atın yanına yerleştiriyoruz. Sıradaki taşımız vezir. Vezir bir tane siyah takımda, bir tane de beyaz takımda bulunur. Şimdi de vezirin satranç tahtası üzerindeki yerini görüyoruz. Haydi şimdi siz de satranç takımınızdaki vezirleri bulun ve havaya kaldırın. Şimdi de vezir resmimizi boyayalım. Haydi şimdi de vezirleri satranç tahtamıza yerleştirelim. Sıradaki ve son taşımız şah. Şah bir tane beyaz takımda, bir tane siyah takımda olmak üzere iki tanedir. Şimdi de satranç tahtası üzerinde şahın yerini görüyoruz. Haydi şimdi siz de satranç takımınızdaki şahları bulun ve havaya kaldırın. Şimdi de şah resmimizi boyayalım. Haydi şimdi de şahları satranç tahtamıza yerleştirelim. İyi oyunlar.